Arkadaşlar videoya geçmeden önce çekiliş sonuçlarını açıkladım Instagram storiesinde. Ee, Instagram'ı takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Çekilişten e, kazananlar R P'yi nasıl alacak abi? Oyunumo sitesine kayıt oluyorsunuz. Buradan canlı desteğe giriyorsunuz. E, R P çekilişi ben kazandım yazıyorsunuz. Kazanan arkadaşlar buradan gelip desteğe yazabilirler. Ben bilgisayar için ka- kastetmiştim. Bir tık kötü takas oldu sanki ya. Ah Q'm gelse var ya. Ah bir Q'm gelse. <laughs> Ne zaman Katarina mainlemeye karar verdin? Nasıl oldu ve neden Katarina merak ettim. Bir dakika, ilk soruna cevap vereyim. Ne zaman Katarina mainlemeye karar verdin? YouTube'da, ben YouTube'da video çekiyordum böyle her karakterin. Ondan sonra işte baktım izlenmiyor. En son bırakacaktım. Sonra Katarina videosu çektim. Katarina Urf videosu. O patladı nedense. Yani böyle benim beş yüz abonem falan vardı. O video on bin falan izlendi iki günde. iki günde on bin izlendi. Ben dedim lan bu izleniyorsa ben bunu çekeyim. Ondan sonra kendimi geliştirdim. Hatta o ilk Katarina videosunu çekerken plat falandım ben. T R platindim. T R platinden işte o sezon Elmas bir mi ayrıldım? Elmas bir falandı. Sezon yedinin sonlarında başladıydım galiba. Sezon sekizde T R birincisi oldum. T R birincisi olunca daha da hype'landım. Öyle öyle gitti yani. Ha, güzel. Ohayt. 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 Şuna da vurur mu? Ah ulan. Oğlum bıçaklar çok iyi yerdeydi ya. Beni korusanız var ya. İçlerinden geçmiştim o adamların. Çalarsın onu V. V onu çal. Çal V, çal. Of. Ay ananı satayım. Komboya bak lan. Kombonun güzelliğine bak. Uhu.
Oğlum çok iyi gank atıyor lan Gragas. Bu çocuğu. Demacia. Eh be Suat, eh be kızım. Oğlum ben varım yanında, görmüyor musun lan? Onu da çalsaydınız artık. Ölme lan. Aa ölmedi valla. Tam da önüme getirdi ya adamı. Selamun aleyküm. Hük. Tamam, G G. Bunu da kes. Gel sen de oğlum. <laughs> Ya. Adamlara ülkemizi gösteriyorum işte bak. Ne kadar güzel bir milletiz. Lan. E öldük ama. Oo çok iyi geldim, çok iyi geldim, çok iyi geldim. Dört kişiyi yok ettim ya. Çok güzel.
<laughs> Ay ay. Best Katarina in the world derler kardeşim ona. Yine satıyorum bak. Yapma. Hayır yapma. Çık çık çık. Gel buraya. Ah, E atsaydım ölmeyecek. Sonra ne oluyormuş kardeşim? Bir bana söyle. Hayır oğlum hayır. Hayır. Bir de ortam da önemli ama ya. Mesela Mehmet'in evindeyken çok rahattı böyle. Hiç kasmıyordum kendimi ama. <laughs> V P cut, what the fuck, what the fuck, what was that? Cut, V T F. İlk başta kendi odam olacak. Flash mı attı o Shen? Oo güzel ulti. O neymiş lan? Gelemedim ya da. Cık, kaçtı ya. Aa lan lan lan. <laughs> O da öldü muhtemelen. Abi bir görüş atın artık ya. Allah sıkıldım ha.
Abi artık atma şu ultini, gözünü seveyim ya. Yardım et. Ee, öldü. Ya ölmedi. Hayır hayır. Öldün ya. Zorlama, boşver. Kestik bu arada. Abi Blitz'i Blitz'i çok geç kestiği için ölme oğlum. Hayır hayır hayır. Bana kaçsınlar, bana kaçsınlar, bırak. Oo, birileri geliyor buraya. Güzel. Beni kovalayacak bir ya. <laughs> Adam base atmıyor mu? Sen gel bakayım o zaman buraya. Ama ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya Gragas. Öyle bir şey yok kardeşim. <laughs> Ben geldim. Of, çok güzel giriş.
Hayda. Geldim geldim, dayanın. E öldün. Şuradan base atıyor. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyoruz burada biz? Ay ananı. Çok iyi oğlum. Aha. At burst'u şuna. <laughs> Tamam çıkalım en iyisi buradan. <laughs> Bu neydi? Aha. Geldim geldim, alamaz o. O hiçbir şey alamaz. Yani. Hayda. Geldim geldim. Bana kaçın. Bana kaç bana. Tamam. Aha. Tamam ben kestim onunla. At oğlum stun'ı. Ha güzel. Q atmış mıyım lan ben o adama? Ah aynen kardeşim, atın bitkinlikleri. At at bitkinlikleri. Atmıştım o hasarı ama ya. Ne yapıyorsun lan?
Aha. Kessin onu şimdi. Bak illa bana da alacak ya. Heh, aynen aynen. O bitkinliği... Hayır gel buraya. Ama seni ya. Oh tamam. Ananı s- Aa ölmedi lan. Ölüp anında şey yapacaktım. Geri atlayacaktım da bizim takımlara. Eh, koyayım. Ya öyle çok kalkmasın. No. Ah, geldim ben de geldim. No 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 ölmek istemiyorum. Kes onu. Kes kes kes. Kesmen lazım ama onu. <gasps> Oy. <laughs> Oğlum bu ne ya? Ya da şuna geleyim. No no no. Kaçış yok buradan. Gel bakayım. Oğlum şunu kessenize lan. Lich Bane'i bitirmiş lan adam. Peki şöyle bir şey yapsam.
Kesebilir miyim lan acaba? Yani M R'ı yok. kırk M R'ı var. Ben denerim bunu. Sonra. Evet sonra. Sonra ne oluyor? Ölüyorsun. Ama onu kesin artık ya. Sen bir geber. Sonra sen de geber. Sonra sen de geber. Aa ama sen ölmedin mi? Seni geber. Sen de geber. Bak ulti atacağım, hızlanacağım şimdi chat. Hızlanmadı. Char niye hızlanmadı lan? Hızlanması lazım değil mi?